Kabul görebilmek için daha önceki videomda bir iş veya ilişkide kendi paylarına düşenden çok daha fazlasını yapabilirler demiştim. Fakat sonucunda yeterince takdir edilmemiş veya kullanılmış, içerlemiş hissedebilirler kendilerini. Ve bu da bu tür şeyi hisseden ve bundan dolayı muzdarip olan kişilere ya da bunun doğru olup olmadığına emin olmayan kişilere şunu sormak istiyorum. İlişkileriniz sizi besliyor mu yoksa tüketiyor mu? Eğer ilişkileriniz sizi beslemiyor ve tüketiyorsa o zaman siz sınırlarınızı koyamıyorsunuz demektir. Utanç. Eş bağımlı tipteki bireylerin gerek kendilerine gerekse ilişki kurdukları kişilere yönelik olarak hislerini ve ihtiyaçlarını görmezden gelmesine veya bunlara güvenmemesine yol açabilir utanç duygusu. Bununla başa çıkabilmek için bazen olup biteni görmemezlikten gelebilirler, yok sayabilirler. Bu da ne olmuş oluyor? Kendi duygularıyla kaçmakla sonuçlanmış oluyor diyebiliriz. Diğer videomuzda görüşmek üzere.